Evet, hayırlı uğurlu olsun. kırk beş bin kupa yapmış olduk arkadaşımızı. Tebrik ediyoruz. kırk beş bin kupa. Mükemmel.
My heart rages.
Selamlar arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz gibi takipçimi kırk beş bin kupa yapacağım. Evet, bu sadece başlık. Kapaktan da gördünüz. Bu sadece bir kapak. Gerçekten bunu yapacağız ama e, Wanoxa arkadaşımız, Enes kardeşimiz. Hemen profiline bakalım. Yani kırk beş, yani kırk dört bin dokuz yüz yetmiş dokuz kupa olmasında benim çok az yardımım dokundu. Bir iki tane karakterini ben de kendi karakterlerimi kasarken onun bin kupasını yapmıştık. O zaman kırk bin kupa yeni olmuştu. Sonrasında tabii kendi e, yeteneğiyle, kendi oyun tecrübesiyle buraya kadar geldi. Şimdi ben e, finaldeki o e, şeye oynayacağız biz. Son maçı oynayacağız. Final maçını oynayacağız. Ben söyledim, buraya kadar getirirsen son maçı oynarsak beraber çok memnun olurum diye. Sağ olsun Enes kardeşimiz de bizi kırmadı. Normalde kırk beş bini dün yapacaktı ama beraber video çekelim diye e, bana denk getirdi. Şimdi biz beraber maçlara gireceğiz ama ondan önce dilerseniz bakalım bu arkadaşımız şu anda kırk dört bin dokuz yüz yetmiş dokuz kupayla birlikte hangi savaşçıları nereye kadar çıkarttı. Sprout'u bin iki yüz elli yaptı. bin iki yüz elli yedi yaptı. Videosu sağ üstte çıkacaktır. Oradan bakabilirsiniz. Tiki, mister P bin yüz yaptı. Leon'u bin altmış üç gayet iyi. bin elli üstünde Rosa, Mortis, Gale görüyoruz yukarıdakilerden hariç. İşte onun dışında görüyorsunuz, görüyorsunuz. Bin kupalar, bin kupalar akıyor şelale. Ee, Max dokuz yüz elli, Jesse dokuz yüz elli. Max'i yapardı. Duo'da çok rahat yapardı Max'i. Ee, Barley var, Daryl var, işte Tara, Shelly falan. Gördüğünüz gibi karakterleri bu şekilde. Ve bunlara ek olarak eğer biz şu anda yedi yüz yetmiş beş kupa Surge ve ben yedi yüz on yedi e, kupa Belle eğer kırk beş bin kupa yapamazsak Enes'i Max'lik doğusuna geçeceğiz. O şekilde bir de deneyeceğiz. Çünkü şu anda hani sekiz yüze kadar e, çok Max'lik'in geleceğini açıkçası ben düşünmüyorum. Şimdi dilerseniz facecam'i kapatalım. Çünkü profesyonel olarak oynamaya çalışacağımız için Nvidia GeForce ekran kartı üzerindeki olan çip sayesinde bilgisayarımız kasmadan sanki onun reklamını yapıyormuşum gibi maçları kaydedelim. kırk beş bin olunca hemen facecam'e geçeceğim. Evet arkadaşlar, hazır verdik ve maça başladık. Hemen maç buldu. Hadi bakalım, kırk beş bin kupa maçı için videodaki ilk maçımız. Heyecanlar tavan. Da benimki niye oyuna girmedi? Evet, oyuna girdi. Arkadaşlar şu an bence iyi durumdayız. Nita var. O da ne? Nita mı? Kardeşim geçmiş olsun. Kardeşim geçmiş olsun. Şimdi yukarı bir tane arkadaşımız çıkıyor. Şurada mısın? Şurada mısın? Değilsin. Aa, oradaymış.
Hadi canım. Man. Hayır, internet. İnternet. Hayır. Ya biri mi arıyor beni? Allah'ım. Niye böyle oldu? Aman ya Rabbim. Dur hemen hemen Wi-Fi'ye geçeyim. Hemen geçmeyeyim ya da dur. Ya bu ne? Michael Jackson'a bağladım. Geri geri gidiyorum. Lan! Ya vallahi Michael Jackson'ım şu an ben. Başka bir şey değil. Dur. Dur Wi-Fi'ye geçeyim dur. Arkadaşlar Wi-Fi'ye geçtim. Ya mobil. Türk Telekom nasıl bir şeysin kardeşim? dört buçuk G'den üç G'ye maç şimdi geçiş mi yaparsın ya? Evet şu an soldayız. Yani şu kırk beş bin kupa maçında olana bak ya. Kadere bak. Kimler kimlerle birlikte oluyor? Kadere bak. Nereden nereye geldik? Yalnız bu adam bana uçarsa var ya. Şöyle bir ince bir ince, şurayı bir ince görebilir miyim? Şurayı bir ince görebilir miyim? Yani şurayı da bir görebilir miyim rica etsem? Donma. Donma. Ya Wi-Fi'ye geçiyorum, Wi-Fi donuyor. Mobile geçiyorum, mobil donuyor. Ya kardeşim pardon da yani nasıl bir şeysiniz siz? Hayır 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 hayır. Wanoxa. Sen nasıl oynuyorsun abi? Abi. Abi sen nasıl bir oyuncusun? <laughs> İnanılmaz. İnanılmaz. Bak gördünüz değil mi? kırk beş bin kupa adam neler yapıyor. Abi ben bu interneti çözüyorum. Hemen geri geliyorum arkadaşlar. Hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar tekrardan birlikteyiz. Her şey yolunda. İnternetimizi ayarladık. Wanoxa'nın yani Enes'in son iki maçı kaldı. yedi yedi on dört yapar. iki tane ikincilik bizi tam kırk beş bin kupaya ulaştırır. Şimdi e, iki tane takımı hazır atmış olması bizim canımızı sıkabilir ama devam edeceğiz. Devam edeceğiz. <laughs> Şimdi yukarıda güzel bir takım görüyorum ben. Şu bir. Ne? Tamam bro. Bak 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 bak. Ne? Ya bicim ya bicim. Ya bicim abicim. Abi iki atımlık canım var. Hop. Doldur boşalt. Doldur boşalt kardeşim. Hadi geçmiş olsun. Hadi bakayım, hadi bakayım. Biz cellatız kardeşler. Biz bu hain düzenin içine etmeye geldik. Canın yok kardeş. Canın yok. Bekle bekle. Hadi bakayım Aliki'ye. Aliki oğlum. Seni lanet olası pislik. Dur dur sen bekle. Sen bekle. İçinizden geçmeye geliyoruz.
Kardeşim içinizden geçmeye geliyoruz ve geleceğiz de. Biz kimse şu an alamaz. Şu tikler içeriye girmiş olması inanılmaz sinir bozucu değil mi? Kardeşim bakıyorum da bir üzülme var sende sanki. Hani yani niye öyle? Şu bir, şu iki. Ya kardeşim biz nasıl oynuyoruz bu oyunu? Lanet olsun, lanet olsun. Fişinin, fişini nasıl çektik adamların? Fişini nasıl çektik adamların? Şunların bir kupasına bakabilir miyiz lütfen? Bakalım, bakalım, bakalım. Oh. Oh, çok güzel oldu. Oh, çok güzel oldu. Şimdi son maça gireceğiz değerli arkadaşlar. Hem Surge'ü sekiz yüz yapacağız birinci olursak inşallah. Hem de kırk beş bin kupa Enes'i yapmış olacağız. Şimdi dilerseniz son maça geçelim. Evet değerli arkadaşlar, şu anda son maça giriyoruz ve hazırımızı verdik. Hadi bakalım neler olacak. Son maçta bir sürpriz olacak mı? İnşallah birinci oluruz da. Ee, Enes'in de Surge'ü sekiz yüz kupa olur. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, yukarıda Bo ve B görüyoruz. Evet, şu an Kuzey İrlanda'dan bağlanıyoruz maça. Şöyle bir içeriği temizce şöyle bir kontrol edelim. Ha, işte bu sıkıntı olabilir. Bu sıkıntı olabilir. Hmm. Bu adam acaba kime vurarak şeyini doldurdu? Şöyle bir ultim dolmaz benim. Çok güzel. Çok iyi. İnce görüyoruz, ince görüyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle de şuraya da bir tane mayın bırakacağım. Şuraya da bir tane mayın bıraktım arkadaşlar. Sağımı solumu her yeri kontrol altına aldım. Bir tane daha gitti. Bir daha gidecek şimdi. Sana da bir tane vuralım. Bir daha vuralım. Hadi, hadi geçmiş olsun yapalım sana şimdi. Abi yukarıyı hallaç pamuğu yapmış durumdayız. Şöyle bir spin atalım. Arkadaşlar kırk beş bin kupa geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Şu bir mayınım oturmaz mı benim? Arkadaşlar şu an mükemmel gidiyoruz. Yani her şey istediğimiz gibi. Her şey istediğimiz gibi. Arkadaşlar içeride bir takım var mı acaba? İçeride bir takım varsa da arkadaşlar içeride takım yok. Takım sağ üstte.
İçeri giren bir takım var. Öh, öh. Ne? Birinci olmamız lazım. Hayır Wanoxa. Aa, geçmiş olsun. Ama arkadaşlar olsun. Birinci, birinci olamadık ama Enes'i kırk beş bin kupa yaptık. Çok güzel maçtı. Sadece orada Max'leri ve Tick'leri satmamız gerekiyordu. Çünkü Max ve Tick ultili çok sıkıntı olabilir bizlere. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. kırk beş bin kupa yapmış olduk arkadaşımızı. Evet. kırk beş K ho. Yusuf kardeşimiz yazdı. Harbiden tebrik ediyoruz. kırk beş bin kupa. Mükemmel. İnşallah oyunu fazla oynayan arkadaşlar da bu kupaya ulaşabilir. Bakalım Türkiye'de kaçıncı sıraya geldi Enes kardeşimiz. Toplam kupalara bakıyoruz ve yedinci sırada. Evet, kırk beş bin iki kupayla Türkiye'de şu anda yedinci sıraya almış Enes kardeşimiz. İnşallah çok daha yukarılara çıkabilir ki çıkacağını düşünüyorum. Hani şu an kırk beş bin ama sezonun bitmesine bir, bir gün daha var zannedersem. Ee, yani bir kırk beş bin iki yüz falan olur herhalde. Bir altıncı olabileceğini düşünüyorum. Belki yedinci de olabilir. Şey yedinci diyorum, beşinci bile olabilir. Duruma göre. Evet, kendiniz kendisine teşekkür ediyoruz. Bizle beraber bu videoyu çekti. Yine e, oynamaya devam edeceğiz Enes'le. Ben de daha yüksek kupaya kasmaya başladığımda, eğer ben de rank otuz beş kasarsam ki kasmayı düşünüyorum. Yani Enes de müsait olursa, Enes de benimle girmeyi kabul ederse Enes'le beraber oynarım. Çünkü Enes gayet güzel oynayan bir arkadaşımız. Oyunu da falan çok iyi görüyor. Çok iyi refleksleri var. Zaten ilk maçtaki o benim internetim gittiğindeki olayları görmüştünüz. Lafı uzatmayayım, facecam'e geçeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, söylediğimiz gibi kırk beş bin kupa yapmayı başardık. Az önce de sınavdan geldim. Ana emeğiniz emanetimizdir herhalde. Aynen, geldiğimiz gibi videoyu çektik. Gayet güzel oldu, gayet iyi oldu. Söylediğim gibi çok uğraşan bir arkadaşımız, evet görüyorsunuz Sprout e, rank otuz beş yaptı. İnşallah devamı da gelir ki geleceğini düşünüyorum. Bu sezon rank e, otuz beşi bir tane yaptı ve kırk beş bin kupaya ulaştı. Sezon sonunda düşse bile bir dahaki sezon elli bin kupa yapabilme imkanının çok çok fazla olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla. Çünkü çok yüksek karakterlere ulaştırdı savaşçılarını. Ve artık çok daha zor olmayacaktır bundan sonra bir dahaki sezon bin yüz üstüne çıkartmak için karakterlerini. Çünkü belli bir seviyeye ulaştırdı. Eğer elli bin kupa kasmayı düşünürse bu onun için çok zor olmayacaktır. Tabii ki yine kırk altı bin, kırk yedi binden sonra o gıdım gıdım artma muhabbetleri bayağı bir zorlayacaktır Enes'i ama bu profesyonellikle, bu e, takım arkadaşlarıyla, ki kendisi de çok iyi oynuyor, takım arkadaşları da iyi oynuyor, çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Savaşçıları teker teker seçiyor gördüğünüz gibi. Tiki, işte Max'i, işte mister P'si, Max'i dokuz yüz yetmiş kupaydı. Rosa'sını bin elli beş yaptı. Yukarıdan aşağıya doğru gidiyor. Biz de böyle yanımızda bakalım. bin elli bir Mortis. Şu an hepsi Türkiye sıralamasında olan savaşçıları var zaten. Hani hep yani otuz, otuz beş tanesi, otuz sekiz tanesi veya kırk tanesi bin üstü arkadaşlar. Görüyorsunuz Spike'ı, Colette'i. Çoğu karakterine bin kupa yaptı. Beli de zaten dokuz yapmıştı. Knockout'ta yapmıştı. O maçı izlemiştim. Bakalım inşallah biz de yapacağız. Louis'unu yaptı. Birçok karakteri bir yana ve bunları hard zone girmeyerek yaptı. İlk üç, ilk bu sezon beş karakterini benimle beraber girerken hard zone girdi. Geriye kalan otuz üç otuz dört karakterini Knockout'ta olsun, işte soygunda olsun, işte kuşatmada olsun diğer haritaları oynayarak yaptı. Kendisini tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Bizi de izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hepiniz hoşça kalın değerli arkadaşlar.